Selam dostlar, bu sefer sizlerle en az arıza veren ve bizi otomobilden soğutan, sanayiden çıkarmayan ömür törpüsü araçlardan bahsedeceğiz. Videoya başlamadan önce bir bakıverin, hele abone misiniz kanala, değilseniz aşağıdaki butona bir tık koyuverin de sevinsin şu garip. Otomobil kullanıcıları için problemsiz ve düşük bakım masrafına sahip araçlar, günümüzde oldukça önemli bir tercih kriteri haline geldi. Sorun çıkarmayan otomobil markaları belirlendi ve bu markalar performanslarıyla güven aşılayarak öne çıkıyorlar. Otomobil sektöründeki sürekli artan maliyetler ve beklentiler sürücüleri uygun seçimlere yönlendiriyor. Ülkemizdeki döviz kurlarındaki dalgalanmalar, artan vergiler gibi faktörler, otomobil sahiplerini beklenmedik harcamalardan kaçınmaya yönlendiriyor. En az tamir gören otomobil markaları üzerine yapılan incelemeler sahiplerini memnun eden modelleri gün yüzüne çıkarıyor. Sanayiye gitmek ve aniden ortaya çıkan tamir masraflarıyla uğraşmak sürücülerin kabusu haline geldi. Ancak yapılan araştırmalar sonucunda belirlenen en sıkıntısız otomobil markaları bu endişeleri ortadan kaldırıyor. Hangi markaların daha düşük masraflar çıkarttığı ve sahiplerini mutlu ettiği sorusu, otomobil almayı düşünenlerin öncelikli soruları arasında yer alıyor. Ülkemizdeki ekonomik belirsizliklere rağmen bazı otomobil markaları sürücülerine güven veren performansları ve düşük bakım maliyetleriyle dikkat çekiyor. Otomobil tercihi yaparken hangi markalara odaklanılması gerektiği, hangi modellerin daha az sorun çıkarttığı büyük bir merak konusu haline geldi. Bu soruların yanıtları sürücülerin güvenle tercih edebilecekleri otomobil markalarını belirlemelerine yardımcı oluyor. O C U yani Tüketiciler ve Kullanıcılar Örgütü dokuz Avrupa ülkesinde yirmi dokuz bin sekiz yüz yetmiş üç sürücüyle yaptığı anketin ardından hangi marka ve modellerin en güvenilir ve en az güvenilir olduğunu gösteren bir pazar analiz tablosu yayınladı. Her yıl olduğu gibi bu yılda Asyalı firmalar sıralamanın başında yer alıyor. Özellikle Lexus doksan sekiz puanla başı çekiyor, Suzuki doksan üç, Subaru doksan üç ve Toyota doksan bir puanla en iyi performansı gösteriyor. beşinci sırada yer alan ve en iyi Avrupalı üretici olmayı başaran Cupra doksan bir, Kia seksen dokuz, Mercedes-Benz ve Çinli Geely'e ait Smart seksen dokuz, Honda seksen dokuz, Mitsubishi seksen dokuz ve Nissan seksen yedi puanlamasıyla ilk on sıra tamamlanıyor. Smart'ı kısmen Avrupalı bir marka olarak kabul edersek, ilk onda iki Avrupalı üretici yer alıyor. Peki listenin tersine bakarsak nasıl bir sıralama görüyoruz? En çok arıza yapan markaların başında şaşırmadığımız Land Rover altmış dört yer alırken, onu Opel yetmiş altı, Peugeot seksen, Citroën seksen, Volkswagen seksen, Ford seksen, Lancia seksen ve Renault seksen iki takip ediyor.
İlginç bir durumda Model Y ile birlikte müşteri şikayetlerini büyük ölçüde azaltmayı başaran Tesla'nın seksen dört, iki bin yirmi iki yılında en sorunlu firma olduğu günlerden sadece iki yıl içerisinde tablonun ortalarına tırmanmış olması. Ayrıca, tabloda aşırı sorunlu hiçbir üretici görünmüyor. En iyi elektrikli otomobil Tesla Model Y, en iyi plug-in hybrid ise Ford Kuga oldu. Volkswagen T-Cross, Audi A bir Sportback ve Mazda C X beş en güvenilir saf benzinli otomobiller olarak belirtildi. Son olarak, Audi Q beş bu alandaki en iyi dizel araç olmayı başarıyor. Peki en yaygın arızalar neler? yüzde on üç ile elektrikle ilgili ampuller, uyarı lambaları, camlar, aküler, sigortalar. Ardından yüzde dokuz ile fren sisteminden, diskler, balatalar, pompalar, fren kampanalarından kaynaklanan arızalar yer alıyor. Elektronik veya ateşleme ile ilgili arızalar ise toplam arızaların yüzde sekizini oluşturuyor. Avrupa'da durum bu şekildeyken ülkemizde ise Toyota, Honda, Mazda, Hyundai, Kia gibi uzak doğu markaları sorunsuzluk konusunda başı çekiyorlar. Bu araç markaları genellikle sanayi ustalarımızın sevmediği ama araç alma konusunda ilk sırada tavsiye ettikleri markalardır. Ustam hangisini almayalım ya da bu aracı alma çok sorun çıkarır dedikleri markaların başında da Land Rover gelmekte genellikle. Peugeot, Citroën, Volkswagen, Mercedes, B M W gibi markaları da saymaktadırlar lakin bizim ülke şartları ve kullanıcı profillerini de göz önüne almamız gerekiyor bu araçları değerlendirirken. Zamanında yapılmayan bakımlar, kullanıcısının hor ve dikkatsiz kullanması ve ülkemizdeki bilinçsiz, günü kurtarmak adına yapılan usta tamiratları ve ucuz parça kullanımı en büyük etkenler oluyor aslında bu araçların sorunlu araçlar denmesine. Anahtar değdirmeden uzun yıllar kullanılan araçlarda var elbette. Aslında sorunlu araç değil de bence sorunlu kullanıcı var. Araçların fabrika üretimlerinde elbette hatalar, eksikleri oluyor, kronik sorun diye tabir edilen. Ama bu sorunlar giderilene kadar o aracın adı çıkıyor ve artık bizim ülke şartlarında bir daha dikiş tutmuyor. Ya da yedek parçalar uyumsuz oluyor gibi birçok örnek verilebilir. Kısacası bence sorunlu araç aslında yoktur, sorunlu kullanıcı ve bilinçsiz usta vardır. Sizlerin düşüncelerini de yorumlar kısmında görürsem çok mutlu olurum. Sorun yaşadığınız ya da sizi çok memnun eden araçları paylaşabilirsiniz. Başka bir içerikte görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.
Bu adam bana geçen hafta arabasını getirdi. Neyi vardı arabanın?
Silecek çalışmıyor.
Sileceği çalışmıyordu. Ben ne yaptım hemşerim?
Motor indirdim.
Motor indirdim. Var mı şu an bir sıkıntı silecekte?
Yok, hiç çalışıyor.
Bak yirmi beş bin aldım, mazlum mazlum oturuyor.